Meyve istemez. Meyveyi başta değil.
Erenalp. Çok seviyor musun Picasso'yu?
Evet.
Ne kadar çok?
Dünyalardan bile çok.
Çok tatlı değil mi Picasso?
Şurada tırnağı var.
<laughs>
Neyse sadece patisini koyuyor. Merak ediyor.
Evet, merhaba veriyor biliyor musun? El veriyor Picasso. El ver Picasso. Abi el ver. Uzat elini, elini uzat, verir elini. Öyle aşağıda göremez ki, yukarıdan tut.
Picasso.
Gördün mü, el veriyor. <laughs> Çok akıllı.
Picasso el ver. Ama Picasso.
El ver abiye. Picasso.
Küçücük patisi var. Çok tatlı.
Ver. El ver bana. El ver. Şunu ver şunu. Şunu ver şunu.
<laughs>
Tatlı ballı.
Picasso.
Kaymak olan.
Picasso. <laughs> Portakalı soydum değil de <laughs> çarkıfelek meyvesini soydum oldu.
Erenalp bana bak.
Evet. Picasso el ver.
Tatlı ballı.
Picasso, Picasso. <laughs> Yamuk.